Merhaba değerli izleyiciler. Afşin Haber Merkezi olarak bugün çok değerli bir misafirimiz var. Saadet Partisi İstanbul Dış İlişkiler Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Tahiroğlu. Biz Mehmet Tahiroğlu'na yabancı değiliz. Bu ismi okuyucularımız çok sık duyuyorlar. Çünkü kendisi uzun süredir Afşin Haber Merkezi'nde siyasi olarak köşe yazıları yazmaktadır. Biz ziyareti vesilesiyle fırsattan istifade gündeme ilişkin bazı sorular soracağız kendisine. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Güç ve kudret sahibi olan Allah'ın adıyla. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Sizler iyisiniz inşallah.
Bayram vesilesiyle gelmiştiniz Afşin'e. Sanırım izin biraz çoktu. Bu sene sizleri görmek nasip oldu. Şöyle söyleyeyim. Siz her gelişte siyasi bir göreviniz olması dolayısıyla da ilçemizde gelişme var mı? Memleketimize hizmet edilmiş mi? Bunları gözlemliyorsunuz. Biz hemen soralım. Afşin'i nasıl buldunuz?
Evet. Dediğiniz gibi sık aralıklarla gelmek mümkün olmuyor. Sürekli bir koşuşturma halindeyiz. Hem partimizin İstanbul'daki çalışmalarının yoğunluğundan olsun, hem de kendi içtimai, iktisadi hayatımızdan dolayı memleketimize pek sık gelemiyoruz.
Evet.
Sıla-i Rahim yapınız hadis-i şerifi gereği bu manevi boyutundan dolayı en geç senede bir de olsa memleketimize geliyoruz.
Evet.
Afşin'imizi her geldiğimde bir Afşinli olarak biraz daha kalkınmış, biraz daha müreffeh olmuş, biraz daha şehirleşmiş bir kent olarak görmek benim de hakkım.
Tabii.
Ama görüyoruz ki yapılan bir takım güzel hizmetler, işlerden başka yapılamayan, geciktirilen işler de Afşin'imizin temel sorunları olarak gözükmekte.
Evet.
Son 3 dönemdir Afşin Belediye Başkanlığı İktidar Partisi'nin adayları tarafından tercih edilmekte. Seçmen o şekilde takdir buyurmakta. Ama bu teveccüh aynı paralellikte hizmete yansımıyor.
Evet.
Onu görüyoruz. Önceki başkanların yaptığı hizmetler de var. Örneğin Fazlı Bey'in hizmetlerinde de gözlemliyordum. İrfan Bey'in de, Fatih Bey'in de bir takım hizmetler var.
Evet.
Makine parkının yenilenmesi, belediyenin borçlarının kapatılma çalışmaları falan. Bunlar halka fiili olarak gözüken hizmet olmadığından dolayı halk çalışmadığını düşünüyor olabilir. Ama
Evet.
Gerçekte davulun sesi uzaktan hoş gelir denilir. Belediye başkanı olarak seçilmiş başkanın ve kadrosunun çalışmama gibi bir lüksü yok.
Evet.
Yani bir de burada seçilen başkanın teşkilatına da görev düşer ki başkanın partisi o teşkilattır. Teşkilat başkanını çalıştırmak zorundadır. Başkanına sahip çıkmak zorundadır. Görevlerini takip ettirmek zorundadır.
Evet.
Ki bir sonraki seçimde tekrar adayıyla seçmenin karşısına çıkacak. Afşin'imiz çok yavaş ilerleyen bir kalkınmayla, bir gelişmeyle seyrediyor. Bunun hızlanması lazım.
Evet.
İktidar Partisi'nin nimetlerini kullanması lazım. Afşin'imiz ülke ekonomisine ciddi katkılar sağlayan bir coğrafyaya sahip. Termik santralimiz, tarımda da olsun, hayvancılıkta olsun bunlar değerlendirilmeli.
Evet. Peki şöyle AK Parti ve Saadet arasında seçime birlikte girelim gibi bir ittifak söz konusu oldu bir ara ama öyle görüşmeler yapıldı.
Evet.
Fakat olumlu sonuçlanmadı. Neler oldu bu görüşmelerde?
İktidar Partisi 1 Haziran seçimlerinden sonra tek başına iktidar olma başarısını kaybetti.
Evet.
Devrik hükümet konumuna düştü. Parti Genel Merkezi'nin tespitlerinde seçimden bir yenilgiyle çıkmış olmanın sebepleri, nedenleri araştırıldığında önemli sayılacak tespitlerde bulundular ki bunlardan bir tanesi de gittikçe liberalleşen bir politika çizgisi, muhafazakar çizgiden uzaklaşma ve buna paralel olarak kaybettiği seçmen vardı. Bunun kapatılması için kendilerine en yakın buldukları parti haliyle Saadet Partisi ittifak, seçim ittifakı seçeneği oldu. Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Oğuzhan Asıltürk Beyefendi ile ilk görüşmeyi Ahmet Davutoğlu Bey yaptılar. İlk teklifleri biz aynı tabanın, aynı fikrin, aynı misyonun partisiyiz, birleşelim üzerine oldu. Sayın Asıltürk 2 saat gibi bir sürede bizim farklı partiler olduğumuzu, farklı dünya görüşü taşıdığımızı anlattı ve Davutoğlu bunun üzerine özür diledi.
Evet.
Ardından ittifak olarak teklif değişti. AK Parti'nin 44 seçim bölgesinde Saadet Partisi'nin aldığı oylardan dolayı milletvekili birer milletvekili kaybettiği tekniksel olarak tespit edildi. Bu bölgeler üzerinde bir seçim işbirlikteliği yapma arzusundalardı.
AK Parti'den geldi bu teklif. Saadet Partisi'nin herhangi bir teklifi yoktu. Yapılan görüşmelerde mutabakat sağlanan maddeler de oldu. Olmayan da oldu. Basında yazıldığı gibi milletvekili sayısı, grup sayısı falan fistan, bunlar daha teknik meselelerdi ama bunlardan önce kabul görülmeyen, AK Parti tarafından kabul edilemeyen, gerçek bizim de temel esaslarımızdan olup da vazgeçemediğimiz maddeler vardı. Faraza biz Manevi Kalkınma Bakanlığı'nın kurulmasını öngördük. Avrupa Birliği Bakanlığı'nın lağvedilmesini istedik gibi.
Evet.
Terörle ilgili çözümlerde olsun mutabakat sağlanamayan sebeplerden dolayı seçim işbirlikteliği gerçekleşmedi.
Olmadı.
Ama biz ülkenin sorunlarını çözümü için, ülkenin refahının yeniden yükselmesi için bütün partilere çağrımızı yaptık. Taşın altına elimizi değil vücudumuzu koymaya her zaman hazırız.
Evet.
AK Parti bir çöküş süreci yaşıyor. Bir önceki seçimde AK Parti'ye oy verip de 7 Haziran'da AK Parti'ye oy vermeyen 5 milyon seçmen var.
Tabii.
Bu 5 milyon seçmen Saadet Partisi'nden saklandı. Başta devletin anayasal kuruluşu TRT olmak üzere ve diğer yayın kuruluşları, örnek veriyorum. HDP'ye, Selahattin Demirtaş'a ayırdıkları yayın süresinin sadece 1/3'ünü Saadet Partisi'ne ayırmış olsalardı o 5 milyon seçmen Saadet Partisi'nden haberdar olacaktı ve Saadet Partimiz mecliste ve hükümet kurulmuş olacaktı.
Evet. Evet.
Akıl bir işin sonunu görmektir.
Evet.
Maalesef iktidar partisi 13 yıldan beri yaptığı kamplaştırmayı, ayrıştırmayı hala devam ettiriyor. Eğer bu körü körüne yapılan kamplaştırmalar olmasaydı CHP ile de ittifak kurulurdu, MHP ile de ittifak kurulurdu ve ülkemiz böyle kısır döngülere, krizlere sokulmazdı.
Evet.